Paralel evren, multiverse. Çoklu evren İngilizce'de multiverse, birbirinden farklı gözlemlenebilir evrenlerin hipotezsel toplamı. Teleskop ile gözlemleyebildiğimiz bilinen evren yaklaşık 93 milyar ışık yılı genişliğindedir. Ancak bu evren hipotezsel çoklu evrenin çok küçük bir kısmına tekabül eder. Çoklu evren sonlu ve sonsuz var olan olası evrenlerin hipotezsel bütünüdür. Ve bu evrenler var olan her şeyi bütün mekan, zaman, madde ve enerji ile birlikte fizik kanunları ve fiziksel değişimleri kapsar. Bu evrenlere paralel evrenler ya da alternatif evrenler de denir. Çoklu evren kavramına başlıca olarak kozmoloji, kuantum mekaniği ve felsefede rastlanır. Çoklu evren kavramı ile genellikle bilinen gözlemlenebilir evrenin potansiyel farklı sürümleri ve dolayısıyla farklı tarihçeleri, geçmiş ve gelecekleri kastedilir. Bir sınıflandırmaya göre çoklu evreni meydana getiren evrenler birbirine bağlıdır ve belirli fizik ve matematik kuralları ile tanımlanmış tek bir sistemin parçasıdır. Bu modelde evrenin ortak bir kökeni olduğu ve birbiri ile ilişkili oldukları varsayılır. Spektrumun diğer ucundaki tamamen ayrı modelde ise tüm muhtemel dünyalar aynı anda eşit gerçeklik düzeyinde var olmaktadır. Modern realizm olarak bilinen bu görüş ilk olarak 1970'lerde felsefede ortaya çıkmıştır. 1990'larda fizik ve matematikçiler tarafından bilinen evrenin matematiksel bir formal sisteme denk olduğu ve matematiksel sistemlerdeki tüm sınıfların eşit düzeyde gerçek olduğu hipotezi ortaya atıldı. Birbirinden ayrı bu evrenler paralel evrenler veya ruhani alemler olarak da anılmaya başlandı. Bazıları bu evrenlerin bilinen evrenlere bağlantılı veya alakalı olduğuna inanır. Ancak bu ilişkilerin nasıl gerçekleşiyor olabileceği konusunda bir açıklama getirmez. Çoklu evrenin yapısı her evrenin doğasını ve bu evrenler arasındaki ilişkiyi içerir. Çoklu evrenler kozmolojide, fizikte, astronomide, dinde, felsefede, kişi ötesi psikolojide, hayal ürünlerinde, özellikle bilim kurgu ve fantezide hipotez kurar. Bu bağlamalarda çoklu evrenlerde alternatif evrenler, kuantum evrenler, geçişimli boyutlar, paralel boyutlar, paralel dünyalar, değişimli gerçeklikler, değişimli zaman tüneli, boyutsal düzenlemeler ve bunun gibi de denir.
Çoklu evren terimini ilk kez Amerikalı felsefeci ve psikolog William James 1895 yılında farklı bir bağlamda kullanmıştır. Çoklu evrenler hipotezi fizik camiasında çelişkili kaynaklara sahiptir. Fizikçiler çoklu evrenlerin olup olmadığı ve bilimsel araştırmalar için uygun bir konu olup olmadığı konusunda farklı düşüncelere sahipler. Çoklu evren hipotezlerinden bir tanesini destekleyenler Stephen Hawking, Neil deGrasse Tyson'dır. Aksini eleştirenler ve çoklu evren sorusunun bilimsel olmaktan çok felsefik olduğunu, bu sorunun yanlışlanmadığı için bilimsel olmadığını ya da sözde bilimsel olduğunu düşünen bilim insanları da var. Bunlar David Gross ve Paul Davies'tir.